Neyse keserim buraları. Tamam. Merhaba, ben Elif ve hoş geldiniz. Bugün birlikte yine bir maraton videosu çekiyoruz. Bugünkü maratonumuz ise, yani bugünkü okuyacağımız kitap ise Ceren Melek'ten Tatsız Bir Öykü. Çok kısa bir kitap olacağı için maratonu çekmek istedim. Bugün hiç ev halimde değilim çünkü kameraya birazcık, maratonlarımda genelde çok güzel değilim. Yani ev halimde olduğum için bugün ev halimde olmak istemedim. Birazcık özendim. Şimdi bugün bu kitabı okuyacağız. Kitabımızın kitabımız hakkında bir tık polisiye ve cinayet gerilim romanı gibi bir şey sanırım. O yüzden bir tık e, tetikleyici unsuru var içinde. İçinde sanırım on sekiz artı hiçbir şey, yani on sekiz artı yok. Sadece tetikleyici unsur var. Tetikleyici unsur bakımından on sekiz artı var. Yetişkin okurlar için diyor aslında. Ben bu tarz şeylerden çok etkilenmediğim için okuyorum. O yüzden sıkıntı değil. Şimdi kitabımın konusunu bilmiyorum. Ha bir de bir yazar var ve adı Öykü ve benim de adım Öykü. O yüzden bir tık, <laughs> bir tık o yüzden aldım. Şimdi kitabımızı inceleyelim birazcık ve okumaya geçelim. Bu iki gün sürecek diye düşünüyorum. Belki sabahlayıp erken de bitirebilirim. Bilmiyorum. Şimdi öncelikle kitabımız bu şekilde. Ben bu arada ilk kitaba baktığımda şunları görmemiştim. Şöyle yandan bakılışı ve arkadan bakılışı. Arkasını okumak isterseniz eğer. Zaten burada yetişkin okurlar içindir yazıyor. Şimdi içinden çıkanlara bakalım ve şunu şuraya koyalım. Belki müzik de dinleyebilirim bugün, bilmiyorum. Ne be? Ha. Şöyle. Bir dakika. Şimdi ben de okuyacağım zaten ama çok hoşuma gitti. Şöyle bir bakın. Mesela burada bir piyano var. Okuyayım. Mürekkebimden bir damla düştü. Mürekkep kan dolu. Kelimelerim kırmızı, cümlelerim vahşetin en karanlık atlası. Ne elimdeki mürekkepti ne de akan kandı. Hepsi geçmişti. Peki gerçekten geçmiş miydi? Yoksa bir parçam o mürekkeple birlikte çoktan tükenmiş miydi? Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Şimdi posterimize bakacağız. Evet, kitap kapağına benzemiyor hiç. Aynen, kitap kapağıyla ilgisi yok.
Yansıması aslında çok güzelmiş. Neyse, bütün posterler yansın. Poster hakkında pek bir yorumum yok. İşte öyle bir şey. Şimdi hemen şömizimizi çıkaralım. Bu bir kucağımda kalsın. Şimdi şöyle. Burada Ceren Melek var. Ceren Melek'in kırk ikincide de fotoğrafı buydu. Ay bu buraya girmez, pardon. Sonra bu da kitabımız. Çok ince bu arada. Şöyle bir şey. Aşırı güzel. Bayıldım. Bayıldım. Ceren Melek'in kitaplarında Ceren Melek'in kitapları gerçekten çok güzel bir tasarıma sahip bence. Ben mesela kırk ikincinin tasarımını çok sevdim. Sanat eseri gibiydi. Kaç sayfa hemen ona da bakalım. üç yüzlü bir şey olması lazım ama. Aynen üç yüz otuz dört sayfa. Ama puntoları uzun ve yazım dili akıcı olduğu için bence yazım dili akıcı o ne oluyor be? Yazım dili akıcı olduğu için bence gayet hızlı okunur bu kitap. Bilmem, belki bir gün sürer, belki iki gün sürer. Hiçbir fikrim yok. Şimdi Ceren Melek'in ben önceki kitabını, yani kırk ikinciyi pek beğenememiştim. Neden? Kitabın konusu da çok hitap etmemişti ve zaten kitapta hiç ters köşe yoktu. Evet, bir bakıma ters köşe vardı ama ben bu ters köşeyi çok önceden tahmin etmiştim zaten. Neyse, şimdi konumuza dönelim. Kitabımızın bir de şöyle bir yan kağıdı var. Yani eğer bunu da beğenmezsem muhtemelen Ceren Melek'in diğer kitaplarını almayacağım. Bunun bir tık tasarımı falan ilgimi çektiği için aldım. Bir de çok sevildi, bilmiyorum. Okuyacağım çünkü yatağımda çok uykum geliyor. Şimdi kitabımızı bir inceleyelim. Buradan sonra şöyle bir yerimiz var. Sonra burası. Bir dakika. Kitabımızın kimliği ve başlangıcımız. Burada böyle bir şey var ama bilmiyorum, ben kendi listemle devam ederim. Zaten herhalde yok ya. Liste var mı burada mesela? Bu ne mesela? Ben bunu... Neyse. Şurayı okuyayım. Şurada bir ithaf var sanırım. Eğer bir ressam sana aşık olursa sonsuza dek yaşarsın. Eğer bir yazar sana aşık olursa sonsuza dek mahkum kalır. Kalır, kalırsın.
Yani benim okuyuşumda bir sıkıntı var bugün yani. Sonra buraya girdiğimizde giriş bölümümüz var. Giriş bölümünden sonra da düş kanka düş. Ee, birinci bölüme başlıyor. Ceren Melek'in kırkıncıda da böyleydi. Bölüm başları bu şekilde. Ben çok beğendim. Ben bu tasarımı çok beğendim açıkçası. Zaten kırkıncıda da şurayı çok beğenmiştim. Hatta ipi koymuşum. Şurası mesela çok hoşum. Şurası çok hoşuma gitmişti. Çok güzeldi bence. Yani sayfa tasarımları aşırı güzel. Onun dışında sadece konusu hitap etmemişti ve karakter pek hitap etmemişti bana. Şimdi dediğim gibi ince bir kitap, o yüzden hızlı biteceğini düşünüyorum. Biraz geriye gideyim bir saniye. <sighs> Şimdi direkt ben başlayayım. Bir şey olmadıkça gelmeyeyim. Nasıl fikir? Sayfa on üç, yani rekor kırdım bu kadar erken açmak için ama bak çok olaylar çok hızlı gelişti mesela ve bunu işte sevmiyorum. Neyse hadi yine neyse ama mesela imzada tanıştığın bir adamla kahve içmeye gidemezsin ya. Hayır, bunu yapamazsın. Sana ne yapacağı belli bile değil, anladın mı? Ay vallahi beyinsel sıkıntılarınız varsın ya. Burada hemen bir uyarı geçelim. Bu videoda hiçbir şekilde yazarımıza veya okurlarımıza, fanlarımıza hiçbir şekilde bir hakaret yoktur. Lütfen yanlış anlamayın. Ben sadece kendi opsiyonel fikrimi, yani kendi öznel fikrimi katacağım. Ben bu arada Ceren Melek'i çok severim. Zaten sevmediğim kitaplar Zaten sevmediğim kitaplar videosunda da bahsetmiştim. Ceren Melek'i gerçekten çok severek takip ediyorum. WhatsApp grubuna, WhatsApp gruplarına bakıyorum, Instagram'dan bakıyorum, bakıyorum yani. Ve bence çok tatlı bir kadın. Yani benim için. O şekilde, o yüzden yanlış anlamayın. Sadece kitap ile ilgili fikirlerimi ve karakter ile ilgili fikirlerimi söylüyorum. O şekilde. Şimdi sayfa elli yedi. Okudum bayağı ama kitap çok sarmıyor ya. Yani sarmıyor derken mesela şu an şu konuşmalar hiç hoşuma gitmedi. Ya da öykünün bu yaptığı hiç hoşuma gitmedi mesela. Yani yaptığı derken mesela kitabın başında gidip hiç tanımadığı bir adamla kahve içmesi hiç hoşuma gitmedi. Ya da şu an arkadaşlarının bu şekilde konuşması hiç hoşuma gitmedi. Ee, bilmiyorum yani bir tık akmıyor. Belki cinayetler, ha belki cinayetler işlenmeye başlayınca akacak, bilmiyorum. Ama şu an pek güzel gittiğini söyleyemem. Zaten Kıraç'ın da çok bir şey yok. Hani öykün neye düştü anlamadım. Hmm.
Her şey burada başlayacak. Spoiler vermemek... Aslında spoiler mi ya? Bence kitabın başındaki şeyler spoiler olmuyor genelde ama yine de bilmiyorum. Bence söylememeliyim. Bir tık garip. Ben var ya. Allah'ım inşallah o çıkmaz. Ozan bizden uzak Allah'a yakın ol lütfen. Bak lütfen rica ediyorum senden. Kıraç'ı da çok Kıraç. Kıraç'ı da çok sevdiğim söylenemez. Ozan zaten ayrı bir kafa. Kitaptaki en iyi karakter Akın gibi geliyor ama Akın bile var ya. Her şey olabilir yani. O kadar korkuyorum ki çünkü genelde cinayet kitaplarında en olmadık kişi çıkar. Bir tık şüpheleniyorum açıkçası. Bile şu an katil çıkabiliriz. Aşırı korkuyorum. Şimdi sayfa bakayım. Sayfa seksen altı, altıncı bölüme geçtim. Ama kitap gerçekten akmıyor ve uykum gelmeye başladı. O yüzden bir on on beş dakika bir mola vereceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Şimdi geri geldim. Gözlüksüz devam edeceğim ve ben bu arada geldim ama biraz okudum. seksen altıdan yüz yediye kadar okudum. sekizinci bölümdeyim şu an. Uf, kitap bitmiyor ve gerçekten çok sıkıldım açıkçası. Ya bilmiyorum, pek hoşuma gitmedi kitap açıkçası ve hani sayfa yüz yedi olmasına rağmen şu an sadece bir olay dışında hiçbir olay olmadı. Biz sürekli Kıraç, e, Öykü, Selin, Mahir, Ozan, Hande, Akın'ın sahnelerini okuyoruz. Hani onun dışında bence biraz daha böyle cinayetlere artık yönelebiliriz diye düşündüm ama bilmiyorum, belki bu bölümde yöneliriz. Ama bence şu ana kadar bile bir üç dört tane olması gerekiyordu. Abarttım tamam. iki üç tane yine ideal ama yine de şu an mesela çok sıkıcı geçiyor kitap. O yüzden çok şey değil yani. Bilmiyorum. O yüzden şu an çok şey değilim. Hani biliyorum bak bu çok yanlış bir şey ama yanlış mı bilmiyorum ama benim için yanlış aslında. Çünkü kitaptan daha çok soruyorum ama sürekli şey diyorum. Kitap bitse de artık başka bir kitap okusam diye düşünüyorum sürekli. Çünkü kitap gerçekten hiç sarmıyor. Yani kırk ikinci kırk ikinciyi de bu şekilde yani. kırk ikinciyi de beğenmiştim. Artık fikirlerim hakkında birazcık konuşalım. Sayfa yüz sekize şey yüz dokuza şöyle bu ipini koydum ve kapatıyorum. Şimdi birazcık düşüncelerim hakkında konuşalım. Dediğim gibi kitap çok sıkıcı ilerliyor. Şu ana kadar bir olay dışında hiçbir olay olmadı. Bir tane olay oldu. O da olay sayılmaz zaten. Üstü kapatıldı yani direkt.
O yüzden şu an mesela çok sıkıcı ilerliyor. Eğer biraz daha böyle yoğunlaşsa cinayetler belki daha iyi gidecek. Ama şu an pek bir olay yok. Kıraç da çok Kıraç ya Kıraç deyince Kıraç gibi çıkıyor ağzımdan. Kıraç da ya çok iyi niyetli ve bence bunun altından bir şey çıkacak. Bu kadar iyi niyetli olamazsın, tamam mı? Ve Kıraç bence çok şey, bana çok itici geliyor. Ya bilmem Ceren Melek'in karakterlerinde mi bir sıkıntı var yoksa bilmiyorum bende mi bir sıkıntı var acaba? Ben mi beğenmiyorum? Çünkü baktığım yerlerde mesela ne bileyim bir tane Booktuber'ın videosunu izliyorum. Diyor ki ben İnci'ye bayıldım, çok iyiydi falan filan diyor. Ama ben bakıyorum çok itici bir kadın karakter mesela. Bilmiyorum. Dediğim gibi biraz daha lütfen cinayetlere yoğunlaşalım artık. Ve e, mesela çok fazla şey okuyoruz artık. Ben mesela bu arkadaş, evet arkadaş ortamı çok önemli. Arkadaş kurgusu da olmalı kimi zaman. Ama sıkıntı şu ki çok fazla okuyoruz ve ben bunu aldım yani. Her üç bölümden birinde arkadaşları var yani ve ben artık hani olacağım yani. Bir de Kıraç'la çok sık karşılaşıyoruz. Neden? Her bölümün başında Kıraç'la bir Kıraç. Kıraç'la bir karşılaşmamız oluyor ve ben bundan hiç hoşnut değilim. Hiç hoşuma gitmedi. Bilmiyorum. Keşke sabah kalktığında bir anda önünde bir ceset bulsa. <laughs> Gayet güzel olurmuş. Biliyorum çok yanlış ama kitap bitsin diye dua ediyorum. Çok yanlış bir şey. İşte bak bunu bekliyorum. İşte bunu bekliyordum. Böyle bu arada gerçekten çok ürperdim. Çünkü betimleme falan iyiydi ama çok ürperdim. Bu olayı bekliyorum. Yani böyle bir şey bekliyorum, anladın mı? Yani neden ben yüz yedi sayfa boyunca o Selin'i, o Akın'ı, o Hande'yi okuyorum ki yani? Neden? Ben niye bunları okumuyorum? Bu cinayet kitabı değil mi ya? Oy çok korkutucu ya. Paranoyaklık yapmak istemem ama. <laughs> Bu adama karşı belli bir şüphem yok. Evet bir şüphem var ama bu adam ne bileyim bir katil mi ya da belki bu adam iyi biri mi hiç anlayamıyorum. Yani çok ucu açık bir olay bence. Ya bu yaşanan olaydan sonra da bilmiyorum ya. Hiçbir şey aklıma gelmiyor mesela. Sayfa yüz otuz yedi. Bir şeyler olmaya gerçekten başladı. <clears throat> Ya şöyle üzerimde çok fazla bir etki bırakmadı. Tamam mesela az önceki olayda tüylerim diken diken oldu ama istediğim etkiyi yaratmadı bende. Bu kitap mesela şu an par- yağmur yağıyor hala sanırım. Neyse. Hani üzerimdeki şu paranoyaklık, hani üzerime bir paranoyaklık çökmedi ve benim böyle kitap okuduğumda genelde üzerime paranoyaklık çökmesi gerekir.
altı saniye mesela çok iyiydi. Bayağı paranoyaklık çabuk. Ama bunda çok bir etki göremedim. Ve bence bu bu işin altında da o şey katil var. Yani bence. Bir haltlar dönüyor. <clears throat> Bir şeyler oluyor şu an. Bir konuşma dinliyoruz. Sayfa yüz kırk iki. Bir şeyler oluyor. Çok şey, çok büyük şeyler olacak. İnanıyorum buna. Bir tık spoiler gibi bir şey olabilir ama ya niye sürekli şunu yapıyorum bilmiyorum ama yapmak istiyorum. <laughs> Bir tık spoiler gibi bir şey olabilir ama bence bu jandarma jandarmanın ağzından bir şey çıkmayacak. Yani belki de yazar ondan şüphelenmemizi istiyor. Yani istiyor olabilir ve ondan sonra mesela ondan şüphelenip başka birinden bir şey çıkabilir. Ben yani bu, böyle şeylerle bekliyorum yani böyle kitaplardan. Bence bu tarz şeyler ya böyle bir şey olacak ya. Ben gerçekten inanıyorum. Hani bir karakteri katil olduğuna inandırıp sonra bir anda başka bir karakter çıkaracak ve bizi ters köşeye sokacak. Ama ben yer miyim? Hayır. <laughs> yüz doksan bir. Şu an birinden şüpheleniyorum aslında ama söylemeyeceğim. Çok büyük bir spoiler olmasın. Çünkü mesela şey ben genelde bir şeyden şüphelenince artık isim vermeyeceğim. Çünkü bu sefer şöyle oluyor. Mesela bir şey anlatıyorum ve başka biri aa evet böyle kesin bu diyor ve spoiler'a giriyor bence. O yüzden kimsenin ismini vermiyorum. Şu an sadece bir kişiden şüpheleniyorum. O şekilde yüz doksan bir sayfa, yüz kırk dört sayfam kaldı. Çok küçük bir şey okuyacağım. Sence bu bir kaza mı? Sorumlu yine sessiz kaldı. İmkanı yok. Hızı çok fazlaymış. Sanki biri onu kovalıyormuş gibi. iki yüz on yalan. Çok büyük bir yalan. Çok büyük. Bu böyle değil. Asla bunun için hızını arttıramaz. Bu çok büyük bir şey bu arada. İftira ve bu böyle değil. Bu böyle değil. Tamam mı? Ee, bu yalan. Ya, yalan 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 demekten bıktım. <clears throat> Bu olay böyle olmadı. Bir katil var ortalıkta. Çok belli zaten. Bir katil var, bunun üstünü kapatmaya çalışıyorlar sadece. iki yüz on bir. Yerinde olsam dikkatli olurdum. Söylediğini sadece ben duyabilmiştim çünkü artık çünkü çok yüksek sesle konuşmamıştı. Peki bu bir uyarı mıydı yoksa bir tehdit mi?
<laughs> Ay herhalde bu kasabada dursam herhalde taşınırdım. Hiç kıraç mıraç dinlemem yani. Dünyanın diğer ucuna gider. <laughs> Ben burada yaşayamam. Aa, ilk ölen ben olurum zaten herhalde. O kadar sakar, o kadar aptal bir insanım ki ilk ölen ben olurdum herhalde. <gasps> Ne oluyor? <gasps> Tamam. Olaylar ciddileşmeye başladı. Bir dakika. Olaylar ciddileşmeye başladı. Çok, aa, çok iyi bak. Buraları çok sevdim. Buralar çok hoşuma gitti. <laughs> Tuzak. Çok büyük bir tuzak. Çok pis şeyler oluyor. Sayfa yüz kırk üç ve çok pis şeyler oluyor. Az önce bir sahne okudum ve gerçekten yani, yani şüphelerimde haklıymışım sanırım. Bilmiyorum, sayfa iki yüz elli dokuz. Aa, vay şerefsiz. üç yüz on bir. Konuşamıyorum. <gasps> Ya ben hiç şüphelenmemiştim. Ters psikoloji yapmış bir. <laughs> Yazar bize ters psikoloji yapmış sanırım. Daha bitmedi ama olsun. Konuşamıyorum şu an. Olaya bak. <gasps> üç yüz on beş ve olaya bak. Ben hiç böyle bir şey olacağını düşünmemiştim bu arada. Manyak herif. Ruh hastası. Aa, olaya bak ya. Daha bitmedi bu arada. on bir sayfam kaldı. Son bölümdeyim. Şoktayım şu an. Şimdi. <clears throat> Evet. Kitap bitti. Ve çok büyük bir ters köşe yedim bu sefer. Bu sefer gerçekten çok büyük bir ters köşe yedim.
Nereden başlayacağım bilmiyorum. Şimdi öncelikle Kırık İnci'de evet hiç böyle bir ters köşe yememiştim. Ama Kırık İnci'nin dili daha iyiyken ve orada ters köşe yememişken burada ters köşe yiyip buradaki dili beğenmedim mesela. Yazım dilini beğenmedim. Şu olaylar çok hızlı gelişiyordu ve ben gerçekten zaten en başından beri öyküyü çok salak buluyordum. Affedersiniz ama öyle. Çünkü yani neden imzalı tanıştığın bir adamla neden kahve içesin ki? Sen neden bu adamın karşısına taşınıyorsun? Tamam aşk maşk ama yani böyle olaylar olurken bile diyorsun ki bir katilin bir katil yüzünden gitmeyeceğim. Neye gitmiyorsun lan? Ya sen kafayı sen kafayı mı yedin kızım ya? Vallahi. Ve mesela şöyle tabii ki çok iyi. Mesela ben ters köşe yedim. Hiç beklemiyordum mesela. Tamam hadi diyelim cazibesine kapıldın. Ya ama mesela hani başka biri olsa yine böyle olacaktı, anladın mı? Başka biri olsaydı bile onunla hiçbir şey yapmamalıydın yani. Crush'tan bahsetmiyorum mesela. Bunu jandarma gelip sana bunu yapsaydı yine yapmamalıydın. Neyse. Videomuz bu kadardı. Yani spoilersız videomuz bu kadardı. Buradan sonra spoiler olacak. Kendinize iyi bakın. Ta- beni takip etmeyi ve kanalım, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Buradan sonrası spoilerlı olacak. Görüşmek üzere. Şimdi gelelim spoilerlı kısma. Ben Kıraç'ın katil çıkmasını beklemiyordum. Bu kadar manyak bir herif olmasını beklemiyordum. Ben bu arada bayağı paranoyaklaştım. Bir dakika gözüm. Ha. Ben bu arada bu kitabı okurken paranoyaklaştım. Bunu ne kadar söylemesem de. Sürekli cama falan bakıyorum. Karşımda cam var şu tarafta. Gölgemmiş. Çok korkuyorum mesela şu an. Bu gece uyku yok. Neyse. Asla beklemiyordum. Yani ve mesela öykünün kitaplarından böyle olması da çok garip. Mesela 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 ben bunu çok severim. Mesela Kıraç'ın öykünün kitaplarını okuduktan sonra böyle vahşileşmesi ve böyle manyaklaşması mesela ayrı bir olay. Ben ne düşünüyordum biliyor musunuz? Tamam. Kıra- bence yazar Kıraç'ı katil sanmamızı isteyip başka birini çıkaracak. Yok. Katil direkt Kıraç'mış.
Çok sıkıntı. Hala inanamıyorum. Neyse, bu kadardı. Bugünlük benden bu kadar. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımı da izleyin lütfen. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.